Bu ağaç da pek kaknem çıktı. Büyümedi bir türlü.
Sensin kaknem. Niye kapıyı çalmadan geliyorsun odama?
Açıktı ama.
Ablaya cevap verme bakayım.
Aramadı mı?
Ay yok vallahi aramadı. Hiç aramasın da. Umurumda değil. Hatta ne hali varsa görsün.
Babamı sormuştum ama tabii İrfan'ı da merak ediyordum. Aramamış anladım.
Ha. Ya o şöyle oldu. Sedat abi bayağı delirdi. Operasyonda tehlikeye attı sağ olsun babam biliyorsun. O yüzden korkuttu falan filan. Yani bir süre aramaz herhalde diye düşünüyorum. Rahat ederiz.
Yani verdiğim parayı kaç günde yiyeceğine göre değişir.
Sen nereden biliyorsun para verdiğimi?
<clears throat> Bunca yıllık babamı biliyoruz herhalde. Hem Sedat abiden falan korkmaz o. Ya bunca baba polisten korksa kadınları sokak ortasında öldürebilir miydi?
Sen merak etme. Biz annemden daha güçlüyüz. Tamam mı? Bir yolunu bulacağız. Kurtulacağız. Al bakayım sen. Boş durma, katla.
Rasim, gel buraya gel, gel. Sen Ayşe'nin tırnağı bile olamazsın. Babalık mı yapacaksın? El alemin adamı gül gibi büyütsün. Sen yıllarca babalık yapma. Yok öyle ya. Geç şöyle.
Ayşe ne dedi sana? Babası olduğumu inkar mı etti?
Vaziyet neyse onu anlattı. Kızı rahatsız etme, sahipsiz değil. Kalbini kırar, üzersen karşında beni bulursun.
Ne olursa olsun babasıyım. Ben burada pislik içinde beş parasız sürüneyim, o keyif çatsın. Yok ya. Anana babana bakacaksın o kadar. Sen olsan kendi babanı sokağa mı atarsın? Sen öyle delikanlı mısın?
Baba var, baba var Rasim. Benim babam senin gibi hırsız değil.
Tabii senin baban büyük çalmıştır, kimse hırsız diyemiyordur. Gördüm cüzdanını. Hayat sana güzel. Ben ne yapayım ha? Param yok. Ne yapayım? Aç mı kalayım?
Tepemin tasını attırma Rasim. Ayşe'yi de rahatsız etme. Adam gibi iş bul.
İş bulayım ha. Bu yaşta adama kim iş verir ya? Al hadi. Senin şirketine başvuruyorum. Al bakalım işe. Ne oldu? Balya balya akıl vermek kolay tabii.
Bu kadar büyük iş almışken oğlunu mu kaçırmış? Deli mi ya bu herif?
Ne bileyim ben. Gebermeden önce oğluyla biraz vakit geçirmek istemiş herhalde.
E bir dakika, şimdi bu paralar ne oldu? Abi bu herif parayı görünce gözü dönmüş olmasın? Sahte olduğunu da bilmiyor bunun bu. Paraya güvenip oğlan alıp gitmesin hakikaten.
Heh, al işte. Yarı yolda sahte paralarla enselenir, bizi de yakar gerizekalı.
Yürüyün bakalım, bir salaklık yapmasın. Hadi.
Sen dur, bizim biraz işimiz var.
Tamam. Artist bu da. Havasından geçilmiyor. Memleketi kurtaracak sanki. Bana bak. Sana asılıyor mu bu? Bak eğer niyeti ciddiyse.
Baba defol git buradan yoksa Sedat'ı arayacağım.
Tamam tamam ya, bir şey demedim.
Git. Eğer sen kendin buradan gitmezsen seni ben vereceğim ekiplere.
He, gör bak bakalım ben de o zaman Hakan'a polis oldun der miyim demez miyim?
Sen bir mutfağa gider misin? Kaybol ortadan, gözünü seveyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe, nasılsın?
İyi siz?
Bir şey mi oldu?
Yo yani her zamanki şeyler. Sadece bazen biraz ağır olabiliyor. Ama normal.
Anladım.
Siz iyisiniz.
İyi, benim için de biraz ağır bir gün. Süleyman burada mı?
Yok çıktı o.
Tamam, görüşürüz.
Bana bak. Kim bu bayan?
Bayan değil, kadın. Gel biz seninle bir konuşalım bakalım baba kız.
Oğlum dur şunu bırakayım.
Hadi gel bakalım.
Gözünü yoldan ayırma direksiyondayken. Elleme telefonu filan. Ama Allah var güzel kullanıyorsun. Aferin. İyi öğretmiş.
Sen öğretmedin ki ben kendim öğrendim. Hatırlarsan bir kere öğretmeye çalışmıştın, az kalsın kaza yapıyordum, kavga dövüş.
Niye böylesin sen?
Nasıl?
Duvar gibi. Böyle evladım değil de düşmanım gibi.
Biz de hep böyle değildik hatırlarsan. Çocukken camda beklerdim eve dönmeni.
Ne oldu sonra? Hala babanım senin. Ne değişti?
Büyüdüm. İnsan büyüyünce kendini öğretiyor bir şekilde kendini kandırmamayı. Sadece bazen böyle çok yalnız ya da çaresiz hissedince bir gözümü kapıyorum. Keşke babam gelse diyorum. Sonra her şeyi hatırlıyorum. Sonra diyorum ki boş ver kızım, gelmeyecek nasıl olsa.
Çağırmadın ki.
Ne?
E hiç çağırmadın ki. Vallahi senden duymasam kesseler inanmam. Kızın seni düşünüyor filan diye yani.
Ne garip değil mi? Bana da deseler ki baban seni özlemiş, seni seviyormuş. Yalan olduğunu bile bile. Ben de inanırım.
Niye durduk? Neresi burası?
İn baba arabadan.
Ya madem başından atacaksın otele götürseydin. Uzak burası.
Otele gitmiyorsun.
Niye? Yapma kızım. Yapma aman diyeyim. İnsan babasını polise verir mi ya? Hem bak ne güzel konuştuk az evvel. Yanındayım dedim. Sen de özlemişsin beni, sen söyledin. Ne oldu şimdi?
Baba sen benim için hep kayıptın. Böylesi daha iyi. En azından nerede olduğunu bileceğim, güvende olacaksın.
Yapma kızım.
Hadi baba.
Kızım.
Hoşça kal.